Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere takipçileri tarafından izlenen oyuncumuz Akın Akınözü'nden yepyeni paylaşımlarımız olacak. Akın Akınözü Hercai dizisinden sonra da gündemde kalmayı başardı. Hercai dizisiyle ünlenen oyuncumuzdan yeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Herkes tarafından sevilen oyuncumuzu buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Arkadaşlar, yeni videomla yeniden sizlerle olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.